Evet, Şampiyon Ligi büyük finali öncesi futbol severler Yenikapı'da düzenlenen 2023 UEFA Şampiyonlar Festivali'nde bir araya geldi. TV100 muhabiri Umut Kelkitlioğlu alandaki son gelişmeleri aktardı.
Evet, Yenikapı etkinlik alanında düzenlenen organizasyon 8 Haziran'da başladı ve bugün de bir hayli yoğun bir şekilde devam ediyor. Tabii saat 1.30 sularında buraya geldiğimizde biz burada Manchester City'li ve Inter'li taraftarlar yoğun bir şekilde buradaydı. Sayıları oldukça fazlaydı ancak saat 2.30-3 civarında kendileri için yapılan anonsun ardından tur otobüslerine, stada geçecek olan otobüslere doğru yöneldiler ve burada şu anda aslında normal turistler, yani maç için gelen turistler değil, İstanbul'da bulunan turistler ve Türk vatandaşlar var. Şimdi kameraman arkadaşım size buradaki yoğunluğu göstersin, durumu göstersin, biz de aktaralım. Burada yapılan organizasyon aslında neleri kapsıyor? Burada katılımcıların fotoğraf çekilmesi için standlar oluşturuldu. Büyük bir Şampiyonlar Ligi topu konuldu. İki takımın da ilk 11 oyuncularının bulunduğu standlar oluşturuldu. Ve burada vatandaşlar sıraya girerek, katılımcılar sıraya girerek sırayla fotoğraf çekiliyor. Güzel bir anı bırakıyorlar kendilerine. Sol tarafımızda bulunan Şampiyonlar Ligi formaları var. Yani bu formalarda tabii şöyle söyleyelim. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nin her aşamasında mücadele eden takımların formaları, elenen takımlar da dahil, hepsi burada gösteriliyor katılımcılara. Onlar sıraya girip, vatandaşlar, katılımcılar sıraya girip formaların da fotoğraflarını çekiyorlar. Ve tabii burada bu akşam sahibini bulacak Şampiyonlar Ligi kupası da yer alıyordu. Ve burada katılımcılar yüzlerce insan diyebiliriz aslında, metrelerce kuyruk oluşturup Şampiyonlar Ligi kupasını gördü. Beraber fotoğraf çektirdi. Ancak yaklaşık yarım saat, bir saat önce bu kupa da buradan alındı ve stada doğru yola çıkarıldı. Akşamki maç sonrasına hazırlanmak için kupa stada götürüldü. Buradaki diğer etkinlik alanlarından bahsedeyim. Buradaki katılımcıların futbol üzerine oynayabildikleri oyunlar, penaltı atışı yapabildikleri noktalar ve keyifli vakit geçirdikleri bölgeler hazırlandı. Onun dışında çadırlar kuruldu ve sonrasında da burada katılımcılar buradaki akışı öğrenmek için buradaki çadırlara yöneldiler. Büyük bir sahne kuruldu. Dev ekran var bu sahnede. Orada da DJ performansları sergileniyor sabahtan itibaren ve organizasyonun başladığı zamandan itibaren. Akşam buradaki katılımcılar dilerlerse dev ekrandan büyük final maçını izleyebilirler ve şampiyonun kim olduğunu buradaki dev ekrandan takip edip seyredebilirler. Buradaki dev ekran stada gidemeyecek katılımcılar ve taraftarlar için kuruldu diyebiliriz.
Onun dışında aktarmak istediğim bir detay var. Bugün bir ilk gerçekleşecek Şampiyonlar Ligi'nde. İki Türk futbolcunun oynadığı takımlar karşılaşıyor. Manchester City'de Türk asıllı Alman futbolcu İlkay Gündoğan, Inter'de ise Türk milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu forma giyecek ve her iki takımdan birinin kazanması durumunda da ilk kez bir Türk müzesine Şampiyonlar Ligi kupasını götürmüş olacak. Bu da aktarmak istediğimiz bir detaydı. Ayrıca şöyle de bir durum var. Yarın burada 6 Şubat depremleri nedeniyle oraya düzenlenecek. Burada bir konser var daha doğrusu ve burada düzenlenecek konser sonrasında bir bağış kampanyası da yapılacak ve oradaki depremzedeler için kullanılacak. Bunu da aktarmış olalım. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü tekrar merkeze bırakabiliriz.